Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayramın ikinci günündeyiz ve bugün Kova burcunun niyetine Nisan ayı açılımı yapacağım. Sevgili kovalar, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Böyle enerjisi güzel bir günde size seslenmek nasip oldu. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videolarımı arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Nokta dahi mesajınız olsa benim için çok çok kıymetli. Bunu da belirtmek isterim. Özel açılım yaptırmak istiyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı yazabilir, mesaj atabilir. En azından bir bilgi edinebilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek sevgili kovalar, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlar, şansınız bol olsun inşallah, ne diyelim. Şimdi burada can yazısı yazılı arkadaşlar. Hani candan bir şeyi istemek vardır ya, ya da hayatımıza bir şeylerin bittiği bir dönemde bir canın gelmesi, bir hareketin gelmesi vardır ya. İşte bunu yaşayacaksınız. Rabbim herkese yaşatsın ama enerjiniz çok yüksek bir dönemdesiniz. Zaten yılın ikinci 6. ayı sizin için gökyüzü adeta kucak açacak size. Şansınızın bol olduğu sevgi, aşk, duygusallık, para, finansal konular, iş gibi tecrübelerinizi ortaya koyma gibi durumlar yaşayacaksınız. Fakat burada Nisan ayı da bir fragman gibi düşünün. Bir şeylere hazırlanmak zorundasınız. Hani bir şeyi hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz da çıkaramıyor musunuz? Hani bir tarafınız çıkar, bir tarafınız çıkarma der ya bazen. İkilemde kalmak, işte böyle bir durumdan bahsediyor. Fincanınızın içi, kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Saçınızı ya sağa tararsınız devamlı ya sola. İkisinin ortası yoktur. Böyle zevk almazsınız. Size yakışmaz. Böyle bir an önce kararınızı alın bakalım. Ne can acıtın ne canınız acısın. Sevgili kovalar, böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Ve önünüze fırsatlar sunulabilir. Çünkü çifter anahtarın olması, çift anahtar çıkmış. Burada kilitli kapıların açılması, olayların arka arkaya, sevindirici olayların arka arkaya gelmesini yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada çok af buyurun bir eşeğin kulakları var arkadaşlar. Şöyle dikkatle, bazen dikkatle dinleriz ya, ne demek istiyor bu, anlamak isteriz ya. Böyle bir durum arkadaşlar, mecazi anlamda söylüyorum. Çok af buyurun, çıktığı için söylemek zorundayım. Dikkatle bir şeyleri dinlemek lazım.
Anlatılanları dikkate almak lazım. Bazen biz öylesine dinliyoruz, aman konuşsun işte diyoruz ya. Yapmayın sevgili kovalar, istişarede bulunmak, fikir almak, öngörüsü olan birilerinden bir fayda görmek sizin açınızdan bu ara <coughs> pardon, çok çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Öyle bir hamlede bulunuyorsunuz ki adımlarınız çok fazla aralıklı. Hani bir şeyleri arşınlamak, adım atmak, büyük adımlar atmak, büyük girişimlerde bulunmak deriz ya. İşte siz büyük girişimlerin insanısınız aslında. Zekanızı güzel yerlerde kullandıktan sonra önünüzde duracak hiçbir engel ve maninin olduğunu düşünmüyorum. Sevgili kovalar, burada bize onu gösteriyor Allah'ın izniyle, onu anlatıyor bize, onu söylemek istiyorum. Ve burada size söylemek istediğim, inşallah güzel şeyler olsun ki yaşamınızda. Elinizde bir tomurcuktan çiçekler var. Daha açmamış. Bu bir proje aşamasında, bu bir kafanızda bir düşünce aşamasında bir şeyler var. Onları gösteriyorsunuz bize. Ama ben inanıyorum ki güzel şeyleri kaparsınız. Lütfen biraz sabırlı olmayı öğrenin bakalım. Şu dilimizi tutmak vardır ya, kurduğumuz cümlelere dikkat etmek vardır ya, işte bunu yaşayacaksınız. Öngörülerim o yönde. İçinize böyle bir, nasıl diyeyim, suyun serpilmesi gibi. Oh be, içim rahatladı, nefes aldım, bunu da yaşar mıydım ben diyebilirsiniz. Bir problemin çözülmesi gibi düşünün. Belki o denklem kuruluyor, işlemler yapılıyor, işlemi sonuca ulaştıramadınız, kafanız karıştı, sinirlendiniz, agresifleştiniz, bir şeyleri çözüme ulaştıramıyorsunuz. Bu da sıkıntılı bir durum tabii ki. İşte burada o eşittiri ya da noktayı koymayı bileceksiniz. Bir şeyleri nokta koyarak yaşamda yenilikleri kendinize çağırabilirsiniz. Yeniliklere kapı açabilirsiniz. Siz kapıdan bakıyorsunuz ama hemen kapatıyorsunuz. Şimdi bu kapıyı ya açarız ya kapatırız. İkilemde kalmayın lütfen. Kararlarınız çok önemli bu ara. Alacağınız kararlar sizi doğru bir yönde güzel yerlere götürür diye düşünüyorum. Siz şu anda bir yön bulma aşamasındasınız anladığım kadarıyla. Ve burada aile içinde belki stresler, huzursuzluklar, iniş çıkışlar, belki nasıl diyeyim, hayatınızdan tamamen çıkardığınız insanlar da olabilir. Diyalogta sıkıntılar yaşanmış olabilir. Bu diyalogları düzeltmek adına bir adım atmanız gerekebilir. Lütfen Nisan ayı sizin için barışı, güzellikleri, iyilikleri getirsin. Ne diyeyim, siz de böyle bir El uzatın bakalım bir şeylere, merhaba der gibi, tokalaşır gibi böyle bir merhaba deyin diye düşünüyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım sevgili kovalar, sonrasında kartlarla devam edeceğim. Sizin niyetinize bakıyorum. Nisan ayı açılımı bakıyorum. Güneş tutulması derken böyle bir nasıl diyeyim, enerjimiz değişti. Belki dünyaya bakış açınız değişti. Hesap kitabınız değişti. Bazen hesapladığımız, kitapladığımız şeyler olamayabiliyor tabii ki. Herkesin hayatında böyle arkadaşlar. Dört dörtlük bir yaşamımız yok tabii ki. Ama burada bir zümrüt anka kuşunun olması harika bir durum. Yani bu kadar net, kursağı dolmuş, yemlerle dolmuş, karnım tok diyorsunuz yani. Benim karnım tok. Her şeyi artık deneyimledim. Bitti. Bazı şeyler bende doygunluk hissi yaratıyor. Ben artık zümrüt anka kuşu gibi mucizeleri yaşayacağım. Ben mucizeleri bekliyorum. Yaşamımızda mucizeleri bekleriz ama şimdi ağzımızı havaya açarak ya da sadece tesbih çekerek, dua ederek de olmuyor yani. Bir mücadele etmek, hayata şöyle bir tutunmak, birine tutunmak, bir işe tutunmak, bunları da yaşamak gerekiyor değil mi? İşte burada siz tutunacaksınız. Tutunduğunuz ay Nisan ayı olacak sizin için. Eğer bir şahlanış, eğer bir level atlamak varsa Nisan ayı size fırsatlarla geliyor. Özellikle 15, 16, 17 Nisan sizin için çok çok önemli olacak bu tarihlerin enerjisi çünkü çok güzel olacak. Belki de canınızı acıtan böyle bir, nasıl diyeyim, bir çivinin girmesi gibi düşünün. Metalin girmesi gibi düşünün. Bir şeyler acı veriyor, tenimde bir rahatsızlık veriyor. Bir şeyler rahatsız ediyor beni. İrite oluyorum, üzülüyorum dediğiniz o çiviyi şöyle tutup çekiyorsunuz üzerinizden. Teninize girmiş, canınızı acıtan, ruhunuzu yaralayan şeyi tutup böyle çekip atacaksınız. Bitişler sizi yıldırmasın, üzmesin, kızdırmasın, agresifleşmeyin. Yeter ki siz içinizde o mutluluğu arayın. O mutluluğu, başarıyı bulacaksınız. Buna inanıyorum. Sevgili kovalar, onu gösteriyor bize. Gerçekten tabağınız ve fincanınız resmen ruh halinizle meşgul oldu bugün. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Çok af buyurun, küçük abdestinizi yapıyorsunuz, çişinizi yapıyorsunuz. Bu da kötülüklerin ve pisliklerin bir şekilde pis nefisli insanların enerjisini yok edeceksiniz. Öyle bir enerjiniz var ki kötü niyet, büyü, göz, böyle saçma sapan şeylere inanmıyorum ama çok soran oluyor tabii ki büyü var mı diye üzerimde. Büyü, göz, blokaj, bu tür şeyleri, kötü enerjileri şöyle bir üzerinizden atıyorsunuz. Onu söylemek istiyorum.
Aile olmak, aile düzenine hasretseniz eğer aile olacağınız ortamlarda yaşayacaksınız. Bunu söylemek istiyorum. Şöyle enerjime uyumlanan bugün kartımızı bulalım bakalım. Evet, şöyle bir mor enerjisiyle başlayalım sevgili kovalar. Evet, şöyle bir bakalım. Sizin niyetinize bakıyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Burada hani yeni işlere soyunmaktan bahsettik ya. Gerçekten yeni işlere soyunacaksınız. Muradınıza ermek, o sabırla, belki inatla yapacağınız ne iş varsa burada muradınıza erersiniz. Çünkü burada çıplak bir görsel çıkmış arkadaşlar. Kıyafet yok üzerinizde. Yeni işlere soyunmak, yeni projelere soyunmak gibi gibi diyebiliriz. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Kelebekler uçuşuyor tepenizde. Sararan yaprakların içerisinden yemyeşil bir kıyafetle çıkmanız yeni bir dünyaya rezone olmayı gösterir arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Zil çalıyor ama yapacak bir şey yok. Kalkamıyorum buradan. Ve size de sesi geliyordur herhalde. Ve burada şunu söyleyeyim. Yaprak dökümü gibi bir hazan mevsiminde olabilirsiniz. İçinizi canınızı acıtan olaylar da yaşayabilirsiniz. Ama burada diyorsunuz ki ben dimdik duran bir yaşama başlıyorum ve burada Allah'ın izniyle şunu söylemek istiyorum. Yaşamda yol alabilmek için bazen dik durmak lazımdır arkadaşlar. Dik durmak lazım. Biz hani nasıl diyeyim, enerjimiz bitiyor, enerjimiz bitiyor. Güzellikleri hemen kabul edemiyoruz, bedenimiz ve ruhumuz ya. Aynı böyle bir durum. Şimdi siz her şeyi kabul etmezsiniz. Ben bunu biliyorum. Ve burada Allah'ın izniyle bana gösterdiği yaprak dökümü gibi bir hazan mevsiminde bile yaşasanız hayata tutunmayı bileceksiniz, bileceksiniz. Ve burada değnek elçisi çıkmış. Ben bir şeyleri sizleri korumak için bir şeyler yapıyorum ama siz beni yarı yolda bırakıyorsunuz. Bir de siz beni korumak için bir şeyler yapın bakalım. Siz benim arkamda bir kere de durun diyebilirsiniz. Yeni bir yol haritası elinize almış, yeni bir yol haritasıyla yola çıkış sergilemek istiyorsunuz. İnşallah bu harita size doğru yolu gösterecektir diye inanıyorum ve güveniyorum. Ve burada güneş çıkmış arkadaşlar. Her sabah hiç üşenmeden, hiç acizlenmeden bizim için o güzel güneş doğuyor. İçimizi ısıtan, içimizi ışıtan, Beslenmemizi, büyümemizi sağlayan en büyük etkenlerden biri tabii ki güneş. Ben büyüyeceğim, çoğalacağım, yaşama tutunacağım, muradıma ereceğim diyorsunuz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü atınız gelmiş, beyaz atlı prens mi diyelim, prenses mi diyelim, camınızın önüne gelmiş. Maddiyat bakımından iş, kariyer odaklıysanız eğer merak etmeyin, bu anlamda da çok güzel başarılar elde edersiniz diye düşünüyorum. Onu anlatıyor bize. Allah'ın izniyle bize bunu gösteriyor. Ve burada şunu söyleyeceğim. Bazı şeyleri hak etmiyor muyum ben? Değersizlik hissiyatı. Neden ben size hep adım atıyorum da neden siz bana bir adım atmıyorsunuz? Nerede sıkıntı var? Nerede problem var? Ben anlayamadım. Bir de siz anlatın bakalım da çözelim konuyu diyebilirsiniz. Bir şeyleri hani yalvararak istemek vardır. Bir de karşı taraftaki kişinin gönüllü olarak hemen size vermesi vardır. Sizin hep böyle hayattan beklentileriniz yavaş olmuş, zorlu olmuş olabilir. İşte bu noktada diyor ki merak etme, akış hızlanacak. Sen yeter ki kanatlarını uç, kanatlarını aç ve uç. İşte burada bir Yusufçuk kuşu gibi düşünelim. Kılıç şövalyesi gibisiniz. İşte burada kendinizi bir koruma altına alıyorsunuz. Bir şövalye edasıyla öyle bir kıyafet giymişsiniz ki kendinizi korursunuz. Elinizde kılıcınızın olması, belki söylemleriniz, belki eğitimleriniz, belki gördükleriniz, belki gelenek ve görenekleriniz, aileden aldıklarınız, bunlar bir karma halinde oluyor tabii ki. İnşallah hayatınıza güzel şeyler gelecek ve olacak diye niyet ediyorum, kodluyorum. Ve burada bir şeyleri denedim, yanıldım, denedim, yanıldım. Aslında deneme yanılma yöntemi çok güzel bir şeydir. Ama burada diyorsunuz ki bana zarar veren insanları da aldım bir tarafa attım, bir kenara attım. Bana artık zarar veremeyeceksiniz. Ben şu anda hayatımı deneyimliyorum. Bir laboratuvardaymış gibi düşünün. Tüpler var, deneyler var ama önünüzde de bir tane ışık var. Mum var. Mumun yanıyor olması istek ve dileklerinizin hayatınıza zuhur etmesini gösterir. İçimi yakan olaylar olmadı mı? Tabii ki olmuştur mutlaka. İnciten, belki bir ayrılık yaşadınız, beni bir izlerken bunu düşünüyorsunuz, kafanızdan bunu geçiriyorsunuz. Ben ne yaptım, nerede hata yaptım, nerede ne oldu ki böyle birdenbire gitti, ilişkiyi kopardı diyebilirsiniz. Ama burada diyor ki merak etmeyin. Siz kendi krallığınızı kendiniz kurabilecek kadar sevgili kovalar azimli ve Mücadelecisinizdir. Yani siz bu mücadelenin peşinden koşmaya devam edin. Meşaleyi yakacak, yolunuzu aydınlatacaksınız Allah'ın izniyle. Onu gösteriyor bize. Ve burada öyle güzel bir kıyafet giymişsiniz ki bol bembeyaz bir kıyafeti düşünün ve kalbinizde burada kırmızı kırmızı duruyor arkadaşlar. İnşallah o kalbiniz size öyle güzellikler yaşatacak, kalbinizi rahatlatacak öyle güzel olaylar yaşarsınız ki bana da mesaj olarak yazarsınız. Mesajlarınızın hepsini okuyorum sevgili dostlarım, mutlaka okuyorum, merak etmeyin. Ve burada aile içinde bazı kararların alınması, bir toplantı edasında önemli kararlar, önemli konuşmalar, önemli anlaşma ve sözleşmeler yapılabilir bu ara. Kendimizi muhakeme edebiliriz. Bizde de hata olabilir ya da karşı taraftakini bir mahkeme kurmuş gibi ailece böyle bir dizilmiş sorguya çeker gibi bir durumunuz var. Bir şeyleri düzene koyacağız ama kimseleri karıştırmadan problemi kendi içinizde, o çekirdek ailenizde çözmeye çalışın. Canlı yayın vermeye çalışmayın derim ben, nacizane fikrim tabii ki. Ve burada kalbe dönüş kartımız çıktı arkadaşlar. Şimdi ışık soluyorum ve ruhum için esas olana bağlı kalıyorum. Şimdiki ana düşüncelerimi sakinleştiriyorum. Önemli olan da şimdiki ana sadık kalabilmek, şartlanmak. Biz diğer anları düşündüğümüz için geçmişi, geleceği, bilmem neyi, böyle kaygı bozukluklarını kendimize çekeriz. Kalbime odaklanıyorum. Işığımın ve büyüklüğümün olduğu bir yer buluyorum. Huzuru ve iç sessizliği buluyorum. Bu ara rica ediyorum, iç sessizliğinize dönün. Biraz sessiz kalmak, biraz düşünmek, kendinizle baş başa kalmaya ihtiyacınız var. Sevgili kovalar, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlarımız için söylüyorum tabii ki. Lütfen kendi içinize dönün, sessizce, sakince düşünün bakalım. Daha güzel, daha net kararlar alacaksınız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir günde beni misafir ediyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Mutlaka biz size dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.